Antalya Korkuteli Karayolu üzerinde kamyona arkadan çarpan otomobildeki iki kişi öldü, iki kişi yaralandı. Kaza saat yirmi iki nokta üç sıfır sıralarında, Antalya Korkuteli Karayolu yirmi N C I kilometresinde meydana geldi. Korkuteli istikametinden Antalya'ya giden Yahya beş yüzüncü yönetimindeki sıfır yedi G N üç yüz yetmiş sekiz plakalı otomobil, aynı istikamette seyir halinde olan Osman K. kırk bir yönetimindeki otuz üç V P beş yüz yirmi üç plakalı tomruk yüklü kamyona arkadan çarptı. Otomobilin demir yığını haline dönüştüğü kazada araçta bulunan Mustafa Kalkay yaşamını yitirirken, sürücü Yahya beş yüzüncü ile Hüseyin Işık ve Adem Çatak kırk iki yaralandı. Kazayı görenlerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri, jandarma, polis ve itfaiye sevk edildi. Otomobildeki üç yaralı, ambulanslarla Döşemealtı ve Antalya'daki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Adem Çatak, müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazayı haber alarak olay yerine gelen Mustafa Kalkay'ın, üstte, yakınları, sinir krizi geçirdi. Kalkay'ın koronavirüs hastalığından yeni kurtulduğu ve karantina sürecinin iki gün önce sona erdiği öğrenildi. Jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Kalkay'ın cenazesi, Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kamyon sürücüsü Osman K. ise ifadesi alınmak üzere jandarma tarafından gözaltına alındı. Sosyal medyadan dikkat çeken paylaşım. Diğer yandan kazada hayatını kaybeden Adem Çatak'ın sosyal medya hesabından bir süre önce yaptığı, "Allah kimseye kaldıramayacağı acı yaşatmasın" şeklindeki paylaşımı dikkati çekti.